Mavi bir pazar sabahı uyandığında her şeyi farklı bir gözle görmeye başladı. Etrafındaki her şeyle bağ kurabiliyordu. Ağaçlarla konuşup kuşlarla gökyüzünde süzülüyordu. En güzeli de ilk aşkı denizle gizli bir aşk yaşıyordu. Bu da yetmezmiş gibi denizin dibine tüpsüz dalış yapabiliyordu. Mavi bir gün teknenin üzerinde kollarını açmış öylece dikilirken hasretle boynuna sarılan denizin sevgisini göstermesine izin verdi. Mavi'nin her yeri tuzlu suyla ıslanırken deniz bütün vücudunu ıslak ıslak öpmeye devam ediyordu. Deniz öptükçe Mavi'nin her yerinden sevgi damlacıkları süzülüyordu. Sonunda biraz sakinleştiğinde içinde gittikçe büyüyen sevgiyi daha fazla saklayamayan Mavi, denize sana sırılsıklam aşığım diye fısıldadıktan sonra son sözünü söyledi. Ben daha yaşamaya yeni başlıyorum. Birkaç gün önce doğdum. Dün emeklemekten kurtulup adım atmayı öğrendim. Bugün de arkama bakmadan koşacağım yarınlara hazırlanıyorum. Artık ne kadar değerli olduğumu biliyorum ve bir daha asla kendimden vazgeçmeyeceğime söz veriyorum.